Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Yağız'la beraber Arsenal oynuyoruz. Diyoruz, evet. 48 almış bir.
Ne?
Bu çocuk kesin kesin sınavından da 48 alıyor ya. 51 aldı şimdi sınavdan. <laughs> Çocuk adam.
Kim?
Baksana en üstte. Gördün mü en üstte kimin oldu? En önde tabii, yani en üstte diyeyim.
Ben sıfır kişi attım.
Ben daha 3 tane alabildim sadece, o kadar.
En başarılısı
Aa, hayır, en başarılı benim. Aa, çoğu her taraf boş boş kurşun sıkarak başarılı oldum. Bu oyunda koşma falan var mı ya hiç?
Aa, havada.
Şu anda
Shift'e bas. Yok. Aa, var.
Neyle?
Shift'e basılı tut.
Koşuyor muyum ben şu anda? Ana koştum. Koşmaya başladım az önce de. Koşuyordum bayağı harbi.
Karakter zaten hızlı, ne gerek? Ha. İşte o.
Bu arada bir bölüm bundan çekeceğiz. Bir bölüm farklı bir oyun çekeceğiz. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir sonraki oyun.
Çekeceğim birisini.
Adama sıktım, adam uçtu. Evet, adamın kafası.
Ben o kadar ki.
Yaşasın, adamın kafasını sıktım.
Şeyde bile görünmüyor.
Ne görünmüyor? Lag mı yapıyor oyun?
Bak. Ben bile yok. O kadar kötüyüm.
Neyse neyse. Sandstone.
Roblox statü.
Valla ben Sandstone seçtim. Sandstone. Tamam.
Ben de Conrad 4
Ben 4 takımı seçtim. 4 takım. 4. Tuscan'ı seçmeyin. Tuscan kötü map.
kadar
Evet, deploy diyoruz.
deploy.
Evet, sen gel. En sevdiğim harita. Maviye giriyorum. Maviye. Sen de maviye gir.
Mavi.
Girdin mi mavi? Sen mavi oldun, ben çok bekledim. Kırmızı oldum yan o yüzden. Çok beklemeseydim keşke. Kalk artık, ne yapalım? Karşı takımdan zaten artık çok çok ünlüyüm diyeyim.
Keşke istediğimiz silahla seçebilsek. AWP seç.
Valla benim elimdeki şu anki silah standartta. Adam öldürmedim ki, elimdeki silah değişti.
Benim elimdeki silah kendinden değişti ve birisi hile. Ve sizin takımdan o hile. Duvar arkası vurdu.
Geldi bir tane adam alayım, hala adam sıfır adam aldım şu an. Ünüm sıfır adam almak arkadaşlar. Sıfır adam aldım.
Bana rak silahlar geliyor galiba.
Aa, kimi öldürüyorum ben?
Harbiden ha.
Sizinki size kurban
Şu anda ben 3 tane adam aldım biliyor musun, sadece o kadar.
Ha?
3 tane adam aldım ben şu anda sadece o kadar.
Ben sıfır kişi.
Sen ana bir kişi almışsın.
Bir kişi mi almış?
Evet, tebrik ediyorum seni.
Almamışım. Nasıl bir kişi almış? Tam üstte gördüm ben.
Bak.
Kilimde hiçbir şey yazmıyor.
Ben şunun... Aa, benim silah çok ağır oldu. Taşıyamıyorum. Ama bir tane adam kestim. Kimdi o? <laughs> Kim? Seni kesmiş olmayayım.
Bak beni başka.
Oğlum bu silah ne ağır?
Benim daha demin elimdeki silah da çok ağırdı. Adı ne? Benimki DB4.
Benimki DB Katuk.
Aynısı işte.
DB Katuk.
Aha istediğim silah geldi. Hemen gider şimdi.
Şu anda 5 tane kişi öldürdüm.
Ben o da tek atıyor.
Bu oyunda eskiden çok iyiydim ben, biliyor musun? Çok iyi oynardım. Hatta adamla ben birinci olmuştum var bunda benim. Ama o eski hesaptaydı. Ya oynamayalı unutmuşum herhalde. Çok uzun süredir oynamıyorum. Ha ha ha, herkesi ben keseceğim. Oo! Nasıl bir şeydi o ya?
Sizin takımdaki şeyi.
Adam yok galiba. Adam kalmadı.
Sizin takımdaki herkes.
Ya yine mi ağır silah geldi? Bu ne be?
Evet ya, bana da abi.
Adı ne? M249 benimki. M249. Hayır, ölün hepiniz.
Evet.
Hepiniz ölün. Valla vuruldum şu anda. Kime? <laughs> Şaka.
Mesela adam
Ne oldu, adam ne yaptı? Oha, çok hızlandım şu anda.
sizin
Şu anda shift'e bassam koşar.
takımdaki daha
Ana adamı kafa Oo! <laughs> Ne oldu? Yanlışlıkla seni öldürmüşüm.
Ha?
Yanlışlıkla seni öldürdüm.
Şaka yap.
Adamlar beni fark etmiyor.
Sonunda birisini öldürdüm.
Ben sonunda şu anda hepinizi kesiyorum.
Sen beni öldürdün.
Ana biz kazandık. Yazıklar olsun bize. Ana
Hepiniz şaka.
Yağız baksana kaçıncı sıradayım Yağız. Yağız sıralamama bak.
Aa, dördüncü.
Yaşasın. Bunun işi seninle de arttı. Hayır, randomizer seçin arkadaşlar. Çok iyi randomizer.
Bende de
Herkes Midtown seçmiş. Video tam video 14.20'de bitsin video.
alsana. Şey.
Hangi takımı seçiyor? Hemen hızlıca söyle.
Ya ben de oyun yeşil.
Ne oldu? Yeşil. Tıklıyorum, giremiyorum. Girdim.
Elimde pizza var.
Ana pizza mı satacaksın? Gel satsana bana 2 dakika. Kaç lira?
Alır mısın? Keşke.
Pizzacıya ateş etmek.
Ha. Şu anda ben garip işlerle uğraşıyorum.
Ben de oyun.
Ben de hiç oyun kasmıyor. Ben de oyun o kadar iyi ilerliyor ki hep ölüyorum.
Ben bir yere...
Sen rastgele mi sıkıyorsun bu arada? Ana! Ben ikide bir öldüren adamı öldürdüm az önce. Ne kadar güzel değil mi?
Aa, tavandan birisi düştü.
Seni gördüm, geliyorum dostum yardıma.
Hayır gelme.
<laughs> Gelmiyorum. Gelmiyordum ki zaten. Sadece seni...
Ben buradan çıkabilirim.
Bu arada yeşil takımdan tek kişi bizden miyiz?
Çıkacağım.
Hayır değiliz galiba. Hiçbir fikrim yok. Yeşil takımdan başka kişiler var mı?
3 kişi.
Ama çok belli. Kırmızı takımdan bayağı kişi var. Ya da mavi.
Lan bir büyücü oldu.
Kitap büyücü oldu. <laughs> Adama bak. Ne büyüsü yapıyorsun? Aşk büyüsü yapıyor mu?
Yok o.
Bana bir aşk büyüsü yap. Adam büyücü çıktı ya.
Dın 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 dın.
Anası. Elmas oldum. Nasıl bir şeyse elmas etti adam. Yağız elime bak Yağız. Elimde ne var Yağız? <laughs> Ölüm. Elimde ölüm var. Dur bir dakika. Yeşil takıma başka biri daha katıldı. Ana roket atar geldi. Hadi saldırak. Arkadaşlar ben çok iyiyim roket atardı. Ya da roket atar ben değil.
Aa,
Ölmedin değil mi? Ölmedin ya. Yaşıyorsun.
lan korkunç silahlar.
Oha nasıl elime çok değişik tür.
Ben çok kötü.
Şu Vopto denilen adamı keseceğim.
Elindeki silahlardan da.
Ah. Vopto gel buraya evlat. Ben niye hiç kimseyi alamıyorum?
Hayır o.
Hayır almışım 8 tane kişi. Niye hiç kimsesi?
Peki hadi hadi.
Valla adam beni sıkıyor, paraya dönüşüyorum. Nasıl bir şey artık?
Ben artık ninjayım.
Nasıl ya?
Şurikenlerim var.
Ha, za. Adam aldım. Ha.
Şurada orada. Bunu tam yapıyorum. Öldürdün mü?
Ha. Bir tane adam aldım şu anda. Sen öldüren adamdan intikam alacağım. Seni kim öldürdü ki intikam alayım?
Tam aklını öldürdün.
Onu ben şu anda profesyonellik çalışıyorum.
Oo,
Ama hiç profesyonellik elde
öldürdüm. Ya Yok.
Bir tane adam buldum, 17 canı kaldı ama şimdi 87 oldu. Ha! İki tane adam almak benim kaderimde. Yine dördüncü sıraya girdim.
Silah.
Nasıl bir şey bu?
Rastgele ateş ediyorum. Rastgele ateş etmek en iyi.
Harbi rastgele ateş mi ediyorsun sen?
Evet.
Kanka bak kaçıncı sıradayım, yine 4.
Sıralamaya girdim.
Artık ben de sıralamadayım. Glacier'ı seç. Yanlışlıkla pistol seçtim.
Evet.
Legacy Competitive seçecek.
Evet. 4 değil.
Kanka dur şu videoyu şimdi bitirelim. Bitirelim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Oyun başlasın. Mavi takımdayım ben.
Ben de mavi. Bir de ben.
Ah!
Hayır, atladım.
Ben de öldüm şu anda.
Ya.
Adam sinirlendi. Do not let happen again dedi. Bunu bir daha sakın yapma.
Ha?
Oyun bana bunu bir daha sakın yapma dedi. Demek ki oyun ayıp bir şeyin olduğunu biliyor. Ha! Adamın kıçından bile vursam ölmüyor.
Ama rastgele ateş ettim.
Adam mı aldın? Nasıl ya, ben iki tane adam öldürmedim ki. Çok saçma, ben iki tane adam bile almadım daha. Daha dalga mı geçiyorsun? Adam oyun bana iki tane adam aldın diyor ama ben daha iki tane adam bile almadım.
Ben de bir tane aldım diyor da ben.
Sen de bir tane mi aldım diyor.
Evet, bak ya bak bir yer.
Hay. Bir de oyun lag falan yapıyor acaba diye düşünmekteyim.
Ben burada donut diyeceğim. Donut. Değil mi?
Hadi kanka ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugün sizlerle Arsenal oynadık. Silahımız bozuldu. Bozuldu, hadi görüşürüz.